AS TV ekranlarından merhabalar. Günün spor gelişmeleriyle karşınızdayız. İkinci Lig'in 19. haftasında Bursaspor deplasmanda karşılaştığı 1461 Trabzon'a 2-1 mağlup oldu. Yeşil Beyazlı ekip bu sonuçla 41 puanda kalırken tek gol Ertuğrul İdris Furat'tan geldi.
Güzel bir karşılaşma olsun ve maç başladı. Başarılar diliyoruz. Ertuğrul Ersoy uzun gönderiyor sağ kanada doğru. Şimdi Rahmetullah ortası, bir kafa geldi. Top dışarıda. Rahmetullah ortası sekti. Baran Başyiğit bir vuruş denemesi.
Sanıyorum sakatlandı.
Ama bir düdük, evet.
Koluna bir şey oldu Baran'ın.
Gerçekten çok zor.
İşte şu pozisyon bak.
İşte burada iyi de almış eline.
Şu. Bak düştükten sonra hemen bilek üstü
Tabii umarız tez zamanda toparlar sevgili Baran Başyiğit.
İnşallah.
Acı içinde Baran Başyiğit. Umarız bir an önce acısı diner.
Fırsat yani bu.
Evet.
Her şey olabiliyor.
Salih girdi bu arada araya. Salih Kavrazlı pasını aktardı. Karşı karşıya bir vuruş kaleci. İkinci pozisyon Ertuğrul. Ertuğrul topu onda dışarı bıraktı. Tunan savunmadan sekti. Bir kez daha Rahmetullah. Rahmetullah ortası. Son dokunuş.
Halil de sakatlandı.
Bakıyorum bir sakatlık daha var. İşte
Alt adalesine darbe almış o da.
Yusuf Şahin Örnek. Bıraktı ona. Soner Aydoğdu ortası. Bir kafa. Melih ikinci pozisyon. Yine Melih Haluk ve gol. Ama offside. Offside var. Bayrak kalktı. Offside kararı geldi. Emin Sarıkaya. Muhammed Emin Süleyman'ın koşuluna doğru. Süleyman topla buluştu. Süleyman doldurdu ve top ağlarda.
Yapısından bir oyuncu söyledim ama Süleyman, Enes, Süleyman ve Sami, bu üç oyuncuya dikkat edelim dedim. Merkez oyuncusu bunlar.
Soner dışarı çıkardı. Eyüp orada ayak koyuyor savunma ve ilk 45 dakika sona erdi sevgili spor severler. Karşılaşmanın ikinci yarısına KCT 1461 Trabzon Futbol Kulübü Enes'in vuruşuyla başlıyor. Salih, Tunağan pas istedi. Bıraktı ona. Tunağan. Tunağan ortası yerden. Orada Ertuğrul'un vuruşu, top dışarıda. İşte Tunağan pası yerden sekti Ertuğrul İdris. Eyüp geldi yardıma. Eyüp Akçan. Eyüp uzaktan vuruş savunmadan sekti. Şimdi Rahmetullah kaleye baktı. Rahmetullah kaleci, ikinci pozisyon yine kaleci. Savunma uzaklaştırıyor. Atak devam edecek. Rahmetullah ortası bir kafa indirdi. Soner vuruşu savunmadan sekti. Lemek üzere işte burada Rahmetullah'ın vuruşunda sekti top. Sonrasında Halil yine kaleci. Melih bugün gerçekten çok başarılı. Soner Köşe vuruşunu kullanıyor. Ortası sekti Alperen Babacan. Gerilerden Rahmetullah, bir dokunuş ve gol! Topu ağlara gidiyor. 1-1 oldu skor. Bursaspor aradığı golü 77. dakikada buluyor. İşte burada Alperen Babacan yükseklik kazandırdı. Rahmetullah istediği vuruş yapamadı. Ertuğrul İdris Fırat'ta kaldı. Onun vuruşu işte iki direğe de çarpan top ağlarla buluşuyor. Ertuğrul İdris Fırat. Serbest vuruş kullanıldı. Vuruş geldi Enes'ten. İlginçtir. Köşe vuruşu. Bir kez daha izliyoruz. Alperen müdahalesi yok gibi.
Alper'in müdahalesi yok.
Naim uzun gönderdi. Arka tarafta. Şimdi ceza sahasına doldurulan top, bir vuruş ve gol. Burada Veysel Karani çevirdi. Enes topu ağlarla buluşturdu. Ertuğrul onun pasında Halil içeri sokuldu. Halil çevirdi. Halil savunma. Bakıyorum out. Ertuğrul nefis pası. Halil çevirdi. Savunmadan sekti orada. Kaleciden sekti. Hamza topu ağlarla buluşturamadı. Topun sahibi oldu ve 90 dakika sona eriyor sevgili spor severler.
Bursaspor 1461 Trabzon deplasmanında 2-1 mağlup olarak ikinci devreye istediği gibi başlayamadı. Karşılaşmanın ardından sosyal medya hesabından açıklama yapan Bursaspor Başkanı Enes Çelik, hakem kararlarına sert sözlerle tepki gösterdi.
Bursaspor TFF 2. Lig'in 19. haftasında 1461 Trabzon'a konuk oldu. Ortahisar Yavuz Selim Stadında oynanan mücadeleden 2-1 mağlup ayrılan Yeşil Beyazlı ekip hem ikinci yarıya puansız başladı hem de liderliği kaybetti. Karşılaşmanın ardından Bursaspor Başkanı Enes Çelik sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla maçın hakemine tepki gösterdi ve şu ifadeleri kullandı. Öncelikle 1461 Trabzon'u verdiği mücadeleden ve aldığı 3 puandan dolayı tebrik ediyorum. Ancak net bir penaltımızı vermeyen, net bir kırmızı kartı göstermeyen, yediğimiz ikinci gol öncesi 79. dakikada hatalı korner kararıyla topu rakibe veren maçın hakemine hakkımızı helal etmiyorum. Maç kadar Baran kardeşimizin kolunun kırılmasına da ayrıca üzüldüm. Kendisine geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. En kısa zamanda aramıza dönmesini temenni ediyorum. Her şeye rağmen takımımıza güveniyorum açıklamalarını yaptı.
Trendyol Süper Lig'in 18. haftasında Fenerbahçe deplasmanda Alanyaspor'u 3-2 mağlup ederek zirve takibini sürdürdü. Sarı lacivertliler bu galibiyetle lider Galatasaray'la arasındaki puan farkını 1'e indirdi.
Süper Lig'in 18. haftasında Fenerbahçe, Alanya Oba Stadında Alanyaspor'a konuk oldu. Gol düellosu şeklinde geçen karşılaşmada Fenerbahçe iki kez geriye düşmesine rağmen sahadan 3-2'lik galibiyetle ayrıldı. Sarı lacivertlerin gollerini Talisca ve Musaba kaydetti. Bu sonuçla Fenerbahçe lider Galatasaray'la puan farkını 1'e düşürdü. Karşılaşmanın ardından Fenerbahçe Teknik Direktörü Tedesco düzenlenen basın toplantısında maçla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Sıcak hissettim, o yüzden ceketimi çıkarıp fırlatma ihtiyacı duydum. Tabii ki bazen çok duygusal olabiliyorum ama özel bir sebebi yok. İlk yarıda çok çok kötü bir performans sergiledik. Bunu söylemem gerekiyor ama bu bizim yüzümüzdendi. Çünkü istediğimiz pozisyonu alamadık saha içerisinde, topa sahip olamadık. <clears throat> Bu birazcık da rakibin de sayesindeydi. Çünkü çok iyi baskı kurdular üzerimizde. <clears throat> Onlar daha fazla enerjiye sahipti. Fiziksel olarak daha ileride bizden. Eğer 3'e atmış olsalardı daha zor olacaktı bizler için ki direkten dönen bir topları vardı. Dolayısıyla ikinci yarıda sahaya yeni fikirlerle çıkmamız gerekti. Bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyordu. Enerjimizi değiştirmemiz, sistemimizi, pozisyonumuzu değiştirmemiz gerekiyordu. Ki bunları yaptık. İkinci yarıda daha çok kontrol edebildik ilk yarıya kıyasla oyunu. Topa daha fazla sahip olabildik ve bu sayede de rakibi birazcık daha fazla geriye gömebildik. <clears throat> Rakip ilk yarıda yapmış olduğu baskıyı ikinci yarıda gösteremedi. Tabii ki bu bizim çok enerji sarf etmemizi gerektirdi. Çünkü burada oynamak çok zor. Çok iyi bir takım, iyi bir teknik direktörleri var, iyi çalıştırılmış bir takım. Forvetleri çok inanılmaz hızlı. Süper Lig'de gördüğüm en hızlı forvet Lois Openda gibi. Ruan var, Maestro var. Burada galip geldiğimiz için çok mutluyum. Çok basit, Talisca bizimle kalmalı. Onun burada kalması gerekiyor. Çünkü bizim için çok önemli bir oyuncu. Bugün de özverili bir şekilde oynadı. Çünkü normalde kendisi 10 numara, en iyi oynadığı pozisyon 10 numara pozisyonu. Ama onu 9 numara pozisyonunda kullandığımızda da hem gerektiğinde yaklaşmayı, gerektiğinde arkaya koşuları yapmayı çok iyi beceriyor. Bugün de 2 gol attı. Sol ayaklı böylesine bir oyuncuyu bulmak çok zor. 10 numarada hem bu kadar uzun boylu hem sol ayağı bu kadar iyi bir oyuncu bulmak hiç kolay değil. Bana göre o kalacaktır. Sadece birazcık zaman meselesi. Kulüp zaten süreci yürütüyor ama benim için çok net. Onun burada kalması bizim için çok önemli.
Alanyaspor Teknik Direktörü Pereira ise maç sonrası açıklamalarında alınan mağlubiyeti değerlendirdi.
Öncelikle genel konuşarak başlayayım. Karşımızda Süper Kupayı kazanarak gelen bir takım vardı. Ayrıca çok da iyi bir sezon geçiriyorlar. Türkiye'deki şu anda en iyi takımlardan biri şüphesiz. Çok motiveler, şampiyon olacaklarına inanıyorlar ve aşağı yukarı 15 yıl tahmin ediyorum şampiyon olamıyorlar ve şu anda inanıyorlar.
Dün Galatasaray'ın beraberliğiyle birlikte de daha fazla enerjiye sahipler. Birinci yarıda ama ben biraz daha fazlasını hak ettiğimizi düşünüyorum. İkinci yarıda rakip bizden daha iyi oynadı. Bunu söyleyebilirim. Bazı değişiklikler yaptılar baskı anlamında. Bu yüzden hocaları iyi bir hoca. Adam adama baskıda biz kendi düzenimizi unuttuk. Ne yapacağımızı unuttuk. Ama tabii ki gelişiyoruz. Çocukken, büyürken hissettiğimiz ağrılar gibi bir örnek verebiliriz. Bu da öyle bir akşamdı. Gelecekte daha iyi olmamız ve gelişmemiz gerekiyor.
Kocaeli Spor Süper Lig'in 18. haftasında sahasında Trabzonspor'u konuk etti. Son anları heyecanlı geçen karşılaşmada Karadeniz ekibi uzatma dakikalarında bulduğu golle sahadan 2-1 galip ayrıldı.
Trendyol Süper Lig'in 18. haftasında oynanan mücadelede Trabzonspor deplasmanda Kocaelispor'la karşı karşıya geldi. Mücadele Trabzonspor'un 2-1'lik üstünlüğüyle sonuçlandı. Ev sahibi ekip maçtaki tek golünü Bruno Petkovic'le bulurken Trabzonspor'a galibiyeti getiren goller 44. dakikada Felipe Augusto ve 90. dakikada Ernest Muçi'den geldi. Bu sonucun ardından Trabzonspor puanını 38'e yükseltirken Kocaelispor 23 puanda kaldı. Maçın ardından Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke son dakika golüyle gelen galibiyeti değerlendirdi.
Maçtan önce tabii bu havada, hava koşullarında buraya gelen herkese teşekkür etmek lazım. Özellikle burada bizi geldiğimiz akşamı itibariyle bugün maça otelden uğurlamalarıyla hasebiyle de gelen taraftarlarımıza da çok çok teşekkür ederiz. Önce onlara armağan olsun diyorum çünkü gerçekten hava çok soğuktu. Maçın ilk yarısı bence olumlu şeyler çok var. 2-3 tane pozisyon var. İkinci yarısı için çok olumlu diyemem. Daha çok ikinci ikili mücadelelerle geçti. Takım adına, rakip adına da bizim adımıza da ama Türkiye'nin bana göre en zor deplasmanlarından biri. Çok duygulu oynayan bir takım özellikle içeride burada. Dolayısıyla bizim için yani hiç beklemediğimiz bir anda açıkçası Allah'ın lütfu Muçi'nin attığı şutla 2-1 galip bitirdik. Maç berabere daha çok kokan, hatta bazı anlarda belki Kocaeli'nin lehine kokar gibi oldu. Bu da olabilirdi. Bizim daha oyunu devamlı söylediğim kontrolde tutabilmemiz için pas kalitemizin sorun olarak hala devam eden pas kalitemizin basit top kayıplarının olmaması gerekiyor. Ama genel hatlarıyla istek, arzu, giren çıkan herkes elinden gelen her şeyi yaptı, verdi. Bugün de Allah'a çok şükür galip geldik. İkinci yarıda galip gelerek başlamak bizim için çok değerliydi.
Kocaelispor Teknik Direktörü Selçuk İnan mağlubiyet sonrası açıklamalarda bulundu.
İkinci yarının ilk maçıydı. Kendi evimizde, kendi sahamız, seyircimiz önünde. Kazanmak istediğimiz bir maçtı. Evet, maçı kazanamadık. Çok üzgünüm, fazlasıyla üzgünüm. Oyuncularım adına çok üzgünüm. Çünkü Maçı kazanmayı fazlasıyla hak ettiler. Çok iyi bir mücadele vardı. En nihayetinde futbol böyle bir oyun. Bazen çok isteseniz de pozisyonlar da bulsanız kazanamayabiliyorsunuz. Bugün öyle günlerden birini yaşadık. Muhteşem bir yarım saat. Evet, önde bastık, önde oynamaya çalıştık, pozisyon bulduk, pozisyonlar bulduk, golü de bulduk. Ama karşınızdaki takım da en nihayetinde çok önemli oyuncuları olan büyük bir takım. Bizi kendi birinci bölgemize itmelerini bekliyorduk doğru söylemek gerekirse. Bu da yaşandı ama ilk yarının sonuna kadar bu şekilde oynamak ve skoru korumaya çalışmak çok istediğimiz bir şey değildi. Zaten golü de buldular. İkinci yarı maça başladığımız gibi başladık ve 45 dakika devam ettirdik. Bunu bu şekilde devam ettirmek, bu şekilde oynamak çok da kolay değil. O yüzden çok fazla üzgünüm ve oyuncularım tebriği fazlasıyla hak ediyor. Yaptılar ama dediğim gibi yine de talihsiz bir gol diyeyim bizim adımıza. Maçı kaybettik. Muçi'nin belki de bir tane şutu vardı maç boyunca. O da pozisyonda tabii tartışmalı bir pozisyon. Kafa kafaya çarpışma mı, faul mü ne derseniz deyin. Biraz da herkes hakemin oyunu durdurmasını beklerken biraz da pozisyon gelişti. Yani dolayısıyla aslında aldığımız önlemler bireysel olarak, takım olarak da hepsi gerçekleşti maç boyunca.
35. Afrika Uluslar Kupası finalinde ev sahibi Fas'la karşılaşan Senegal, uzatmalar sonunda rakibini 1-0 mağlup ederek kupanın sahibi oldu.
Afrika Uluslar Kupası finalinde Senegal uzatmalarda Papa Gueye'nin attığı golle Fas'ı 1-0 yenerek şampiyon oldu. Fas'ın ev sahipliğindeki turnuvanın finali başkent Rabat'ta oynandı. Maçın ilk 45 dakikasından gol sesi çıkmadı. İkinci yarıda da tarafların çabası uzun süre skoru değiştirmeye yetmedi. Mücadele uzatmalara gidecek diye beklenirken Fas 90+8. dakikada VAR uyarısıyla penaltı kazandı. Bu anlarda tansiyon giderek yükseldi. Tribünler karıştı. Senegal Teknik Direktörü Pape Thiaw takımını sahadan çekme kararı aldı. Oyuncular soyunma odasına giderken Sadio Mane arkadaşlarından geri gelmelerini istedi. Senegalli futbolcuların dönüşüyle penaltı vuruşu 90+24. dakikada kullanıldı. Ancak Brahim Diaz penaltı atışını Panenka tarzında kullandı ve vuruşunda kaleci Edouard Mendy gole izin vermedi. Böylece normal süre berabere tamamlandı ve olaylı maçta uzatma dakikalarına geçildi. Uzatmaların 94. dakikasında ise Senegal aradığı golü buldu. İdrissa Gueye'nin pasında ceza sahası yayı üzerinde topla buluşan Papa Gueye sert ve düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Kalan dakikalarda Fas'ın baskısı sonuç vermedi ve Senegal büyük olaylara sahne olan finali 1-0 kazanarak Afrika Uluslar Kupası'nda ikinci kez şampiyonluğa ulaştı.
Gelişmelerle karşınızdaydık. Bir sonraki bültende tekrar sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.